Değerli izleyiciler, Ankara'nın soğuk bir gününden sizlere sesleniyorum. Gününüz hayırlı, hayırlı günler olsun. Haftanız, seneniz iyi günler olsun. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Yarınları tıklamayı, abone olmayı ve varsa eleştirilerinizi göndermeyi abone olarak sağlarsanız buna çok mutlu oluruz. Çünkü bizim söylediklerimizi <clears throat> kamuoyunda ve televizyonlarda kolay kolay dinleyemeyeceğiniz, bulamayacağınız düşünceler. Çünkü oralarda daima <clears throat> kendi iktidarlarını sürdürebilecek propagandalar izliyoruz. Dolayısıyla biz burada hiçbir propaganda vesaireyle ilgili değiliz. Sadece vatanımızın daha düzlüğe çıkması ve emin ellerin eline geçmesi. Görüyoruz ki işte emin ellerin elinde olmazsa, doğru düzgün bir örgütlenme yapamazsan, ordunu sağlam tutamazsan, Venezuela'da olduğu gibi ordusunun olmaması yüzünden, diyelim ki tamam savunma silahların yoktu yahut da hava savunma sistemlerin yoktu, şu yoktu, bu yoktu ama doğru düzgün <clears throat> sadece eli Kalaşnikovlu insanlarla örgütlemiş olsaydın teslimiyet bu kadar kolay olmazdı. Amerika'ya da bu kadar <clears throat> avantaj sağlanmamış olurdu. Gene de sağlandığını pek fazla düşünmüyorum da. Şimdi aslında bu adam kaçırma işi, yani Venezuela'dan Maduro'nun bir devlet başkanının başka bir devlet tarafından alınıp götürülüp yargılanması vesaire filan, bu olabilecek bir bugünkü düzenin içerisinde, bugünkü mantığını bırakın hukuku vesaire şunu bunu falan, insan mantığının alabileceği bir düzeyde olmadığını görüyoruz. Fakat burada şunu ifade etmek istiyorum öncelikle. Ordunuzla oynamayacaksınız. Ordunuzu çürütmeyeceksiniz. Ordunuzu yağlar ballar içerisinde besleyeceksiniz. Aksi takdirde devlet başkanlarının kendilerinin bile güvenliğinin olmadığı bir ortamda yaşadığımızı, yani bir mafya düzeni yaşadığımızı Venezuela olayından tamamen anlamış bulunuyoruz. Yani şöyle düşünüyorum ben. Venezuela meselesinden sonra, yani bu adam kaçırma olayından önceki tarih, dünya tarihi ve bu adam kaçırmadan sonraki dünyanın tarihinde önemli değişiklikler olacak. Dünyada çok farklı ittifaklar, farklı birleşmeler, farklı davranışlar olacak. Şimdi konu geliyor geliyor işte iki tane süper devlet var. Rusya ve <clears throat> Çin neden müdahale etmiyor veya Çin neden Amerika'yı durdurmuyor şeklinde yorumlar dinliyoruz. Bu tabii kolaycı yorumlar. Bu aslında sen kendi ülkeni doğru düzgün savun da başkaları ne yapıyorlarsa onları bir tarafa bırak diyeceğiz ama yani şöyle de bir şey, şöyle bir gerçek var. Amerikan emperyalizmi isterse kendi adamını bir yere yerleştirmiş olsun. O adamı bir gün onun söylediği işi yapmazsa onu gönderir başka birisini koyarım diyor. Yani uşak köle ilişkisi var emperyalizmde aynı, çünkü sömürge bir yeri sömürüyorsa o sömürgede işbirliği kurduğu kişiyi istediği zaman değiştirebiliyor. Dolayısıyla hiçbir devlet başkanının artık o bulunduğu koltukta oturma garantisinin olmadığı ve bütün devlet başkanlarının içerisinde şu anda bir korku vardır. Yani acaba bizim başımıza da böyle bir iş gelecek mi? Nitekim biz bunu nerede gördük? Kaddafi'yi öldürdüler, Saddam'ı öldürdüler. Efendime söyleyeyim, yani şimdi son Venezuela'dan adam alıp götürdüler. Hatta çok daha önemlisini söyleyeyim. Güme gidiyor bu gürültülerin içerisinde, Amerikan propagandasının içerisinde. Rusya Başkanı Putin'i öldürmeye kalktılar bunlar. 91 tane drone'la saldırdılar ve bu dronların hepsinin Amerikan yapımı dronlar olduğunu ve bunların içerisinden çıkardıkları çipleri ve <clears throat> kumanda mekanizmalarının tamamen Amerikan ürünü olduğunu Rusya götürdü. Amerikan Büyükelçiliği'nin Büyükelçisine teslim etti bir generalin şeyinde, nezaretinde. Yani Rusya şunu biliyor. Eğer ufacıcık bir gevşeklik meydana getirirse dolayısıyla Amerika'nın her şeyi yapabileceğini biliyor. Belki de dünyada Amerika'yı en iyi tanıyan lider Putin'dir diye düşünebiliriz. Şimdi yani bu biraz önce söylediğim köle efendi ilişkisi, yani emperyalizmle emperyalizmin ülkeler içerisindeki işbirliği yaptığı kişilerin de garantisinin olmadığını söylemeye çalışıyorum. Yani esas itibariyle bunu söylüyorum. Yani Venezuela olayı bize çok büyük dersler verecek ve bundan sonra aslında Venezuela olayından dolayı Rusya ve Çin önümüzdeki dönemde, yani bu senenin içerisinde alabilecekleri, yükseltebilecekleri bütün elleri yükseltecekler. Pardon.
Ve şunları yapacaklar diye düşünüyorum. Şu anda Çin'in ilk yapacağı iş, şimdi Venezuela'dan petrol alamadığı için Rusya'dan petrol almak durumunda kalacağından, dolayısıyla Rusya ile olan ilişkisinin daha da sağlam zeminlere oturmasını ve Rusya ile Çin arasındaki birlikteliğin bugünkü birliktelikten çok daha sağlam bir birlikteliğe döneceğini düşünebiliriz. Burada Çin'in şu bir kısa vadede yapacağı şeyleri ifade edeyim. Herkes bir şey yapamaz falan filan diyor da çok şey yapar Çin. Ama Çin ticaretle yapar. Çin silahla yapmaz, başka yollar kullanarak yapar. Çünkü onun metodu kazan kazan metodu ve dünyada ticaret yapmak ve kendini büyütmek, kendi halkına daha fazla hizmet etmek için bir sistematiği var. Dolayısıyla ben ilk kalemde Tayvan'ı Amerika'ya kapatacağını düşünüyorum. Yani Tayvan adasını Amerika'nın giriş çıkışına ve Batı'nın girişi çıkışına kapatacağını düşünüyorum. Onun ötesinde nadir elementleri vermeyeceğini, gümüşü vermeyeceğini, altını vermeyeceğini, daha doğrusu satmayacağını ve Amerika şeyden dolayı, Tayvan'ı kapatmasından dolayı Amerika'nın çipsiz kalacağından, yani yarı iletken tedarik etmesi için gerekli olan teknolojilerin önemli bir kısmını Tayvan'dan alıyorlar. Hatta Tayvan'a Arizona'da fabrika kurduruyorlar. Cip fabrikası, yarı iletken fabrikasını kurdurmaya çalışıyorlar falan. Bunların falan hepsinin önünü kesebilir Çin eğer yaparsa bunları. Venezuela ile de ilgili zaten sert açıklamalar geldi Çin'den. İlk defa böyle açıklamalar geldi. O açıklamaların başında da derhal eşini ve Maduro'yu bırakacaksınız diyerekten talimat verir gibi bir cümle kullandılar. Bu önemli. Rusya'nın yapabilecekleri de var ve zaten Rusya yapıyor. Zaten bütün meseleler Ukrayna yenilgisinden çıktı. Amerikan emperyalizmi dünya egemenliğini Ukrayna'da kaybedince deliye döndü ve şimdi gidiyor küçük devletlerin üzerine saldırıyor. Dolayısıyla Amerika'nın bu işi de sonuna kadar götürebileceğini düşünemiyorum. Çünkü şimdi Küba'ya saldıracağım dedi. Efendim Kolombiya'ya saldıracağım, Meksika'ya kaldıracağım, İran'a saldıracağım, Grönland'a alacağım filan. Dolayısıyla en yalaka olan devlet Danimarka, Amerika'nın bütün istihbarat görevini Avrupa'nın içerisinde yürüten Danimarka devleti, devletin elinden tamam ben senin buradaki Grönland'ı alacağım diyor. Hiçbir şey yapamazlar. Alır.
Böyle yani zayıf devletlerin ve küçük devletlerin yapay devletlerin üzerine saldıracak. Daha önceden kendisi tarafından kullanılmış, uluslararası işi hukuk derken onları kendine şahit yapmış, bilmem ne yapmış uyduruk devletler var ya. O uyduruk devletleri kendisine işte bak biz uluslararası hukuka uyuyoruz vesaire gibi kullanıp duruyordu. Onların bazılarını gidip işgal etmeye falan da kalkabilir. Bunların başında da Danimarka geliyor. Danimarka biraz önce söylediğim gibi Amerika'nın en uşak, en ileri derecede uşaklığını yapan ülkelerden birisiydi. Bundan sonraki de belki Polonya gelir. Polonya belki birinci de sonra Danimarka gelir. Yani da Polonya'da da bazı şeyler olabilir ama Polonya şu anda Amerika'nın söylediği her şeyi yerine getiriyor. Dolayısıyla uşaklıkta bir şeysi yok, problemi yok. Dolayısıyla bunu böyle götüreceklerini düşünüyorum diyelim ve bugünkü söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.